Başkanım, yirmi dördüncü şampiyonluk hayırlı olsun Galatasaray camiasına. Müthiş bir duygu, neler söylemek istersiniz?
Çok güzel oynadık. Çok güzel bir maç oldu. Galatasaray taraftarına, Galatasaray camiasına bu yirmi dördüncü şampiyonluk hayırlı olsun. İnşallah yirmi beşe gideceğiz. Yeni yönetimle beraber yirmi beşe gideceğiz. Herkesin gözlerinden öpüyorum. Bu mutluluğu doya doya yaşayın. Bu mutluluğu doya doya yaşayın. Taraftarlarım, camiam, ailem, herkes bu mutluluğu doya doya yaşasın. Çok mutlu oldum.
Pazar akşamı siz İstanbul'da hazır olun, bayrakları hazırlayın demiştiniz.
Evet, söyledim. Bayraklar çıksın artık ortaya. Gerçek şampiyon kim? Herkes görsün şimdi.
Hocam yirmi üçten sonra yirmi dördüncü şampiyonluğa ulaştık. beşinci yıldıza bir adım kaldı. Siz de çok önemli bir isimsiniz takımda İrfan Hocam. Neler söylemek istersiniz bu şampiyonluğa dair?
yirmi dört gelecek şampiyonluğa değil. <laughs> Bu şampiyonluğa dair konuşalım. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş olur inşallah. Ee, uzun bir sezon geçirdik her şeyden önce. on bir ay önce başladık. on bir ayın sonunda kupamızı aldık. Tabii bu süreç çok çabuk geçmedi bizim için. Gün gün, saat saat, dakika dakika yaşadık. Ee, zor bir sezon, uzun bir sezon. Ee, üç kulvarda mücadele ettik. Ee, aslında başarılı sonuçlar aldık. Rekorlar kırdık. Şampiyonlar Ligi'nde de çok iyi sonuçlar aldık. Tek üzüntümüz U E F A'dan elenmemiz oldu. Belki biraz başarısızlık o sayılabilir ama maç yoğunluğu, futbolcuların eee, yıpranmasını hesaplarsak neticesinde uzun sezonun sonunda şampiyon olmak bizi biraz eee, rahatlattı, daha çok mutlu etti. Emeğimizin karşılığını aldık diye düşünüyorum. Bu sezon daha fazla dinlenme şansımız olacak. Maçlar bitti. Ee, milli takıma giden oyuncularımız olacak. Yeni sezon için biraz daha uzun sürecimiz olacak. Dinlenmeye ve hazırlanmak için, doğru dinlenmek ve doğru hazırlanmak için daha iyi bir sürecimiz var. Onu doğru kullanarak gelecek yıl gene şampiyon olma hedefimiz.
Teşekkürler hocam, başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi. Sağ olun.
Kaptan, rekorları kırdığın bir sezonu geçirdik. Şampiyon olduk. yirmi dördüncü şampiyonluk. beşinci yıldıza bir adım kaldı. Bugüne dair ne söylersin?
Bueno, primero que nada, eh, quiero felicitar a, a todos mis compañeros, a presidentes, a los board members, eh, obviamente técnicos o staff, que hemos hecho una temporada excelente. Hemos jugado Champions League, hemos empezado en junio este largo camino y hoy conseguimos el título número veinticuatro en los últimos diez años, eh, vamos a decir trece años, hemos ganado siete ligas, diecisiete trofeos en total.
¿Qué tengo que decir? Gracias, gracias a todos los compañeros, gracias a, a todos los trabajadores, a la gente que, que no conoce. Hay grandes personas trabajando eh, para que este sueño se cumpla. Y bueno, eh, feliz una vez más, contento una vez más y esperemos, esperemos seguir con los objetivos claros de aquí en adelante.
Na, na, tome notas. Ee, öncelikle e, tebrikler takım arkadaşlarıma, başkana, yöneticilerimize, e, çalışan staff'a, hocalarımıza. Müthiş bir sezon geçirdik. E, Şampiyonlar Ligi oynadık ve biz bu e, sezonu Haziran'da başladık. E, ve yirmi dördüncü şampiyonluğumuzu kazandık. E, on üç yılda yedi tane şampiyonluk, on yedi tane kupa kazandık. E, ne söyleyebilirim ki bunların üzerine? E, herkese teşekkür edebiliyorum sadece. E, burada müthiş insanlar çalışıyor. E, biz bir rüyayı gerçeğe çevirdik burada onların da yardımıyla. Ve önümüzde daha büyük hedefler var. Onlar için de e, kendimizi hazır hissediyoruz. Onlara ulaşmak için çalışmaya devam edeceğiz.
Doğru.
Doğru, çok doğru.
Doğru. Çok doğru.
No viene nada esta vez.
Çok doğru.
No, no, no viene nada.
Y <laughs> no, no, déjame, déjame felicitar a, a Mauro Icardi, que este año jugó eh, lesionado durante casi seis meses o un poco más. Y sigue demostrando que es un fenómeno, que es el número uno. Eh, déjame felicitarlo porque la verdad se lo merece.
E, ayrıca ayrıca Mauro Icardi'yi tebrik etmek istiyorum çünkü sakat sakat oynadı.
Çok kısa, haydi.
Neredeyse altı ay.
Kim?
Ha? Gol kralı Mauro Icardi'yi Gol kralı Mauro Icardi'yi tebrik etmek istiyorum. E, çünkü sakat sakat oynadı. Neredeyse altı ay. Belki daha bile fazla. O müthiş bir oyuncu. Bir numara olduğunu bir daha gösterdi bize. Onu tebrik ediyorum.
Teşekkürler kaptan.
Contento, un título más, un gran trabajo de todo el equipo eh, todo el año. Rompimos todos los récords posibles que había para romper, eh, de puntos, de partidos ganados, de, de todo, de goles. Eh, soy el máximo goleador, Dries es el máximo asistidor, creo. Eh, muy contento, muy contento por, por ayudar al equipo como fue el año pasado con, con mis goles en el último partido, en el partido para el título. Y bueno, ahora espero que la gente esté contenta. Eh, fue un año muy duro para mí, un año muy, muy difícil por, eh, por las lesiones, por el tobillo, por, eh, pero siempre estuve, siempre estuve presente, puse la cara, intenté ayudar al equipo y, y eso es lo que me caracteriza siempre. Eh, al final, la recompensa fue ser máximo goleador del campeonato y la recompensa para Galatasaray fue, fue el título de campeón, que es lo que queríamos todos y, y queríamos seguir con, con lo que habíamos hecho el año pasado, una gran temporada, ganando títulos y, y es lo que hicimos y, y ahora espero que todos puedan estar felices.
Çok mutluyum tabii ki bir kupa daha kazandık. Takım çalışması yıl boyunca mücadelemiz sonucunda bunu başardık. Rekorlar kırarak, kırılabilecek bütün rekorları kırarak yaptık bunu. Dries e, asist e, kralı oldu, ben gol kralı oldum. E, takıma her zaman yardımcı olabildiğim için mutluyum tabii ki de. İnsanlar da mutludur umarım. E, zor bir sene geçirdim aslında. Sakatlıklar, e, sakatlıklara rağmen devam etmek istedim. Çünkü benim karakterim bu şekilde. E, bunun da sonucunda ben şahsen gol, gol kralı oldum. E, şampiyon olarak da takımımız e, en öne çıktı. Galatasaray'ın şampiyonu, benim gol krallığım, bunlardan çok mutluyuz tabii ki de. E, geçen seneki gibi tekrardan şampiyon olmak ayrıca bir mutluluk. Bunu seriye çevirmek.
Şimdi yirmi beş hedef.
Tenemos eh, la tarjeta veinticinco es nuestro gol, ¿no?
Beşinci yıldız.
Eh, quinta estrella.
Esperemos, esperemos que, que así sea. Eh, esperemos que se pueda armar un equipo competitivo el año que viene. Seguramente van a haber muchos cambios, eh, pero siempre hay que pensar en el bien de Galatasaray. Eh, yo espero poder estar acá, espero poder seguir ayudando a este equipo, eh, como hice este año. Ya saben todos que rechacé mucho dinero por estar acá, por estar en Estambul con toda, con toda esta gente, con, con toda esta hinchada, con, con estos jugadores, con este equipo, con este staff, con este, eh, en general, este, con el Galatasaray. Eh, y espero que, que el año que viene, si estoy acá, que, que sea, que sea para ayudar a ganar esta quinta estrella, eh, y seguir festejando, seguir creciendo y seguir ayudando a este equipo a, a ser más grande de lo que ya, de lo que ya era antes de que yo venga.
Öyle olmasını umuyoruz tabii ki de. E, mücadele ettik takım boyunca. E, belki önümüzdeki sene de mücadele etmemiz gerekecek. Mutlaka ki öyle olacaktır. E, çok değişiklik olabilir. E, burada devam edip e, yardımcı olmaya çalışacağım ben de. E, burada olmak için çok fazla parayı reddettim. E, buradaki takımdaki oyuncularla birlikte olmak için, staffla birlikte olmak için, e, taraftarla birlikte olmak için, bu hocayla, bu e, yönetimle birlikte olmak için. E, seneye de burada olacağım inşallah ve beşinci yıldız için mücadele edeceğiz. E, daha çok kutlayacağız ve Galatasaray zaten çok büyük ama daha da büyük yapacağız onu.
Thank you very much. Thank you. Thank you. Barış, mutlu sona ulaştık artık. yirmi dördüncü şampiyonluk, yirmi dördüncü yaşını kutlarken yirmi dördüncü şampiyonluk demiştin.
Aynen. Geçen sene yirmi üç yaşıma girdiğimde yirmi üçüncü şampiyonluğumuzu kutlamıştık. Bu sene de yirmi dördüncü yaşımda Allah'ım bana gerçekten ona çok şükürler olsun. yirmi dördüncü şampiyonluğumuzu almış olduk. Gerçekten iki senedir bu anı yaşıyorum. on bir aydır nereden baksanız.
Evet, Davinson dahil olmuştu, evet.
Evet. Ee,
Told you, fucking good season, bro. Congratulations.
thank you bro, thank you.
Evet, tebrik ediyor da bizi.
Ee, Dediğim gibi on bir aydır nereden baksanız antrenmanlar, kamp, oteller falan gerçekten kolay olmadı.
Seni de.
Bu anın tadını bekliyorduk. Gerçekten sonunda geldi, şampiyon olduk. Hak ederek kazanmış olduğumuz bir şampiyonluk. Bizi yalnız bırakan taraftarlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten nereye gidersek gidelim hiçbir zaman bizi yalnız bırakmadı. Başkanımıza, yöneticilerimize, hocalarımıza, staff ekibine, sizlere, personellere, Galatasaray'da hizmet eden herkese çok teşekkür ediyoruz gerçekten. Şimdi eğlenme vakti.
Haydi devam.
Hadi
Teşekkürler. yirmi üçten sonra şimdi yirmi dördüncü şampiyonluk ve beşinci yıldıza bir adım daha yaklaştık. Mutlu sonu Konya'da tamamladık. Ne hissediyor şampiyonluk için?
Tu ressens par rapport à ça?
Ve Ciro ne hissediyor şu an?
Ciro, qu'est-ce qu'il ressent?
Je suis fatigué. Je suis. Euh, c'était une saison très longue. Et là, je suis très content qu'on a gagné. C'était, c'était tout ce qu'on devrait faire et on a réussi.
E, açıkçası çok uzun bir sezon geçirdik ve bu nedenden dolayı da çok çok yorgunum. E, ve bu güzel sezonu çok çalıştık, iyi bir şekilde bitirdik.
Thank you. Merci. Gökdeniz ve Berkan yanımızda. Gökdeniz, ilk senende ilk şampiyonluk. Ne hissediyorsun?
Çok mutluyum. İlk, ilk kez şampiyon olduk. Çok mutluyum bugün.
Berkan, bugün de golünü attın. yirmi dördüncü şampiyonluk da geldi. Golden öte tabii şampiyonluk çok önemli. Ne söylemek istersin?
Çok mutluyuz. Bütün camiamıza hayırlı uğurlu olsun. Çok emek verdik. Gerçekten geçen hafta çok üzülmüştük. Ama bu hafta çok iyi çalışıp e, burada e, şampiyonun kim olduğunu yine gösterdik. Türkiye'nin en büyük takımı Galatasaray'dır.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Hadi.
Bravo! Nelson, we are the champion. What do you want to say?
Uh, happy. Really, really happy. Uh, worked hard for, for one year and uh, yeah, our, our goal was to become champions and uh, now we are here. So uh, yeah, I'm really happy.
<laughs> Thank you very much. <laughs> Evet, e, Victor Nelsson'da şampiyon olduk. Neler hissediyorsun diye sorduk. Bir yıl boyunca müthiş çalıştık. Çok iyi başarılar elde ettik. Şampiyonluğa ulaştık ve artık kutluyoruz dedi. Röportaj yapabilmek için şampiyonluğu bekledik özellikle ve şampiyon da olduk. yirmi dördüncü şampiyonluk, ilk şampiyonluğunu yaşadı Galatasaray'da. Ne hissediyor?
What do you feel?
Uh, happy, proud. Um, you know, I mean, it's the first season and straight a title, so I cannot be more happier.
Çok mutluyum. Galatasaray'daki ilk sezonumda şampiyonluğu yakaladım. Bundan daha fazla mutlu olamazdım.
Thank you very much.
You're welcome.
Teşekkürler. Kaan, on bir aylık bir emek. Sezona başladığımız üzerinden tam on bir ay geçti ve yirmi dördüncü şampiyonluğa ulaştık. Neler söylemek istersin?
Tabii herkes için çok mutluyum. Ee, camiamız, biz takım olarak, hocalarım, ee, Victor, herkes e, yani hak ettiğini düşünüyorum. Ee, Olağanüstü bir sezon oldu. yüz iki puanla bitirdik. Son haftaya kaldı şampiyonluk ama e, bu takım ilk maçtan beri, belki iki, ikinci maçtan beri e, çok büyük bir efor sağladı. O yüzden e, hepimiz çok mutluyuz. Hak ettik ve inşallah şimdi milli takıma gidip e, yine başarıları devam edeceğiz.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Teşekkürler. Yine müthiş bir emek vardı. Aylar süren bir emek ve o emeğin karşılığında şampiyonluk geldi.
Evet. Ya dediğin gibi yani acayip bir emek var. Yani burada sadece biz futbolcular olarak değil, sizler de dahil, e, yönetimimiz, taraftarımız. E, çok zor bir sezon geçti. Çok yorucu bir sezondu. Çünkü Şampiyonlar Ligi faktörü de vardı. Ne kadar ağır olduğunu orada oynayanlar bilir. Hedefimizde hep e, şampiyonluk vardı. Bunu gerçekleştirdiğimiz için çok mutluyuz. Şimdi keyfini çıkarıyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok zorlu bir sezonda, uzun bir sezonda mutlu sona ulaştık. Ne söylemek istersin Cenk abi?
Camiamıza hayırlı uğurlu olsun. yirmi dördüncü şampiyonumuz aslan parçası.
Abilerin gülü. Cenk abim.
Yani aslan, hepsi aslan.
Adam adam.
Hepsi aslan. Analarının ak sütü gibi helal olsun.
Senin, senin yerin farklı abi.
Canım kardeşim benim. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Eğlenelim. İstanbul sarı kırmızıya boyayalım.
Teşekkür ederim.